Ben, Ekrem İmamoğlu koşuyor, çalışıyor. Ben ondan daha fazla koşacağım, onu geçmek için daha çok çalışacağım diyen bir siyasetçi benim en kadim, en saygı duyduğum yol arkadaşımdır nokta. Ama parti içindeki mevzuları konuşup konuşturan, geceyi gündüzü meşgul eden, meseleymiş gibi bu mesele üstünde tepinen kim var ise hem bu millete ihanet eder hem de Başkomutan Gazi Mareşal Mustafa Kemal Atatürk'e ihanet eder. Bu kadar net. Bu bağlamda her siyasi partiye mensup kişiye seslenirim ben. Derim ki parti işi araçtır. Mesele millete hizmettir. Ben partime de öyle bakıyorum. Ben Cumhuriyet Halk Partiliyim. Ama mesele Cumhuriyet Halk Partisi onur duyduğum, gurur duyduğum, ferdi olmaktan büyük bir memnuniyet duyduğum, layık olmaya çalıştığım partimin bir araç olduğunu bilirim. Memleketime ve milletime layık olma gayreti için hiç kimseyi tanımam, bir tek 86 milyon milletimi tanırım. Bu şiar her siyasetçinin şiarı olmalıdır.